Arkadaşlar bu cezaevinde yazılan şiirler olur, normal edebi çalışmalarınız olur. İki tane platform var bununla alakalı destek olan bizlere. Birisi Crab Publishing. Biliyorsunuz birçok arkadaş da zaten tanıyor. Kitapları falan yayınlıyor. E-kitap olarak yayınlıyor. Basılı olarak değil de yazılmış çalışmaları olan arkadaşlar varsa oraya DM gönderebilirler. Eğer kitap şeyindeyse, ayarındaysa, yani böyle kitap olabilecek şeydeyse. Üstte bir tane tutuklu arkadaşın yazmış olduğu Yusufça Şiirler kitabı var. Onu tanıttım ben, tweetini bıraktım. Bir de başka bir tane daha var. Onu da <laughs> biraz sonra atacağım. Bir de arkadaşlar Gökhan Bey buradaydı az önce. Twitter'ında PP'sinde yakışıklı böyle siyah tişörtlü bir arkadaş var, Gökhan Bey. Onların organize ettiği cizvalet.com var. Orada da arkadaşlar edebiyat sayfası var. Orada şiirlerini, edebi metinlerini falan çok kolay rahatlayıp yayınlayıp insanlara ulaştırma imkanları var. Gökhan Hocam'ı da takip ederseniz cizvalet.com'u da Gökhan Hocam bir tweet varsa onu da ben paylaşayım hemen. Arkadaşlar daha kolay bulsunlar diye. Oraya da gönderebilirsiniz. Yani bu gizli saklı kalmasın arkadaşlar bu şeyler. Yazmış olduğunuz eserler İnşallah onlara ulaştırın diyerekten size hemen cizvalet.com'un bir tweetini de yukarıya paylaşıyorum. Oradan hem hesabı takip edebilirsiniz, hem DM yazabilirsiniz. Bir DM kadar yakın hem şiirlerinizi yollayabilirsiniz. Gerisini siz halledersiniz. Her iki platform için uğraşan, didinen gayretli arkadaşlara da ben de teşekkür ediyorum yani. Onlara bizimle tanıtımımız birazcık katkı olmuş olsun. Ruşen abi sana da dedim, senin de epey bir şiirin var. Gönderebilirsin abi veya bana söylersen ben arkadaşlara ulaştırırım deyip reklamları bitiriyorum. Buyurun hocam.
Abi İnce Mehmet'in şiiri yarım kalmıştı. Onu tekrar dinleyip aynı sıradan İnce Mehmet, Nevbahar abla, oradan Münferit, Ferit ve Muzaffer Bey sırasıyla en sonunda Hilal Hanım.
Evet.
Hilal Hanım.
Tamam. Martı el kaldırdı.
Bu şekilde devam edeceğim.
Acil bir şey yoksa o zaman onu söyleyelim.
Martı el kaldırdın, acil bir şey mi kardeşim?
Yok, şiir için. Sıra mı var? Sıra, kuyruk mu var?
<laughs> Kuyruk var kuyruk, sen bir defa okudun.
Ya AKP döneminde şiir kuyruğu oldu kardeşim ya.
<coughs> Şey yapalım o zaman, İnce Mehmet dinleyelim biz hızlıca. İnce Mehmet abi şiiriniz yarım kaldı. Baştan bir daha güzelce, çok güzel bir şiirdi. Dinlerken zevk aldık. Bir daha dinleyebilirsek.
Tamam abi düştük ya. Ben de anlamadım. Okuyorum. Kendi kendime okuyorum herhalde dedim. Bir ses falan geldi.
Abi ben bayağı bir bağırdım ama duymadınız beni. Tekrar alalım inşallah.
Tamam abi baştan başlıyorum. Tekrar okuyayım da.
Bu zindan soğuk, rüzgar hep ters yönden eser, güneş girmez pencereden, kötü günler çabuk biter. Burası beton yığını ve demir, çıkmamız için bir yazı, bir de emir gerekir. Koğuş, 16 ranza 24 yatak, yatanlara bir baksan yüzleri pürüpak. Saat 11 dedi mi bir sessizlik çöker, fısıltıyla konuşanlar boynunu yana büker. Televizyon açık, sanki sessiz sinema, bir onlara sor halini, bir de gel bana. Saat 8 dedi mi gelir bir anos, sayım var, sıraya gir ve sus. Demir kapı açılır, içeri girer birkaç gardiyan, gardiyanların en arkasında durur bir de başkan. Sayı 24, biri kapıya baksın, çekip giderken der, Allah kurtarsın. İki kapalı kapı, biri koğuş, biri avlu, ikisi de açılsa çıksak yola doğru. Burası bir medrese kalanlar ve gidenler, gidenler kalanlara hayırlı tahliyeler diler. 1000 koğuşta hakkın misafiri 10.000 can, kalıcı değiliz, mahzun olma sen Sincan. Beni sorarsan kıtmir olamayacak yerdeyim, belki buradakilerle beraber ben de cennete giderim. Belki buradakilerle beraber ben de cennete giderim. Bu kadar abi.
Abi teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sizi de yine bırakmıyoruz. <laughs> Şiir kuyruğumuzda tekrar dönüp sizi dinleyeceğiz.
Olur olur.
Ben çok teşekkür ederiz abi.
Okuruz inşallah ya.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.